Merhaba, ben Esra. Bukubi'nin kanalına hoş geldiniz. Bukubi, anneleri mutlu etmek için kurulmuş bir marka. Uzmanlarla yaptığımız söyleşiler, sağlıklı tarifler ve hayatınızı kolaylaştıracağını düşündüğümüz önerilerimizle bunu bir nebze de olsa başarmayı hayal ediyoruz. İlk videomuzu da Gülser Çelebi Baş'la birlikte hazırladık. Gülser Hanım bizler için doğuma hazırlık eğitimi hakkında aklımıza takılan soruları yanıtladı. Doğuma hazırlık eğitimi gerekli midir? Kimden alınmalıdır? Bu eğitimi kaçıncı haftada almalıyız? Annenin katılımı yeterli midir? Babayla birlikte katılmak daha mı etkilidir? Bu eğitimi bireysel mi almalıyız yoksa grupla mı almalıyız? Bu ve bunun gibi pek çok sorunun cevabını videomuzda bulabilirsiniz. İyi seyirler.
Merhaba, ben Gülser Çelebi Baş. on beş yıldır psikoloji alanında hizmet veren bir psikolojik danışmanım. Aynı zamanda üç yıl önce doğumla dünyası değişmiş bir anneyim. Oğlum Ömer Eymen'i dünyaya getirirken doğuma olan bakışım, hamilelik sürecine olan bakışım ve doğumun mucizesini kavrayışımın değişmesiyle birlikte yeni bir yolculuk başladı benim için. O da dulalık ve doğum rehberliği. Çok severek yaptığım dulalık ve doğum rehberliği ile ilgili en fazla gelen sorulara yanıt vermek istiyorum. Doğuma hazırlık eğitimleri gerekli mi sorusu en fazla gelen sorulardan bir tanesi. Ve bu soruyu soran kişilerle neden gerekli olabilir, neden gerekli olmayabilir noktasını konuşurken sıklıkla şunu duyuyorum. Annelerimiz, anneannelerimiz, büyüklerimiz bu şekilde mi doğum yapmış? Evet, onlar bu şekilde doğum yapmamışlar. Doğuma hazırlık eğitimi almamışlar. Ancak onlarla bizim aramızda şöyle bir fark var. Onlar içgüdülerine güveniyorlardı. Korkulardan uzak bir halde yaşıyorlardı. Ve doğumun doğal bir süreç olduğunu farkındalardı. Doğumlarına korkuyu katmadıkları için daha kolay bir şekilde doğum gerçekleştirebiliyorlardı. Gündüz tarlaya gidip, tarlada işlerini halledip, geldiklerinde doğumlarını yapıp birkaç gün sonra günlük hayatlarına dönebiliyorlardı. Ancak son dönemlerdeki bizlerin hayatlarına baktığımızda, özellikle kentleşen hayatlarımızla birlikte kadınların hayatta oluş şekillerine baktığımızda kadınların içgüdülerine güvenmelerinin azaldığını gördük. Ve doğuma büyük bir korku faktörünün eklendiğini gördük. Ve eklenen bu korku faktörüyle birlikte doğumların zorlaştığını, bazı noktalarda travmatik haller alabildiğini ya da anneler doğal doğum, vajinal doğum yapabilecekken sırf bu korkularından uzaklaşabilmek için sezaryen doğumu tercih ettiklerini gördük.
Ve dolayısıyla doğuma hazırlık eğitimleri tam da bu noktada önem kazanmakta. Çünkü siz doğuma hazırlık eğitimi aldığınız zaman doğumda korkunun yerini daha iyi kavramış olacaksınız. Korku nedir? Doğum korkulu mu olmalıdır? Doğum ağrılı mı olmalıdır? İşte doğuma hazırlık eğitimlerinde bu sorunun yanıtını uzun uzun aramaktayız ve bu sorunun yanıtını bulmaktayız. Ve bu yanıtını bulduğumuz soruyla birlikte doğumlarımızın daha kolaylaştığını, travmadan uzaklaştığını ve annenin kendi içgüdülerine dönerek doğumun gerçekleştirebileceğini görmekteyiz. O yüzden doğuma hazırlık eğitimleri bu noktada çok büyük önem taşımakta. Aynı zamanda bir doğuma hazırlık eğitimi aldığınız zaman hastanede size uygulanacak olası müdahaleler ve doğum anında ve doğum sonrasında uygulanacak olası müdahaleler hakkında bilgi edinmiş olursunuz. Ki bu da çok kıymetli bir şeydir. Örneğin sizin doğum yaptığınız hastanede doğuma eşiniz girecek mi, girmeyecek mi, girebilir mi, giremez mi? Ya da ihtiyaç olsa da olmasa da epizyo açılır mı, açılmaz mı? Doğum gerçekleştikten sonra bir saat, ilk bir saat tentene temas çok önemlidir. Buna izin verilecek mi, verilmeyecek mi? Bu gibi soruların ve daha birçok sorunun cevabını bulabilmek için doğuma hazırlık eğitimleri çok büyük önem taşımaktadır. Çünkü kadınlar ve aslında sadece kadınlar değil, ebeveynler, anne ve baba her ikisi de doğuma hazırlık eğitimi sürecinde edindikleri bilgilerle doktorlarına hangi soruları sormaları gerektiğini, hastanelerine hangi soruları sormaları gerektiğini öğrenirler ve bu çok değerlidir. Bazen dulası olduğum hamilelerle çünkü konuştuğumuzda doktoruna hangi soruyu sormak istersin dediğimizde şununla çok sık karşılaşıyoruz. Bilmiyorum. Evet, hangi soruyu soracağımızı da bilemiyoruz. İşte bu yüzden doğuma hazırlık eğitimlerinde anne adayları ve baba adayları hizmet aldıkları hastaneden, doktordan nasıl sorular sormaları gerektiğini, onlardan hangi bilgileri talep edeceklerini aslında öğrenmiş oluyorlar. Ve aynı zamanda doğuma hazırlık eğitimleri bebekli hayata merhaba dediğimiz ilk günler içinde bir hazırlık sürecidir. Çünkü lohusalık denilen dönem özellikle annenin kendi bedenine yabancı olduğu bir dönem, kendi bedenini henüz tanımadığı, tanımaya çalıştığı bir dönem, yeni bedeniyle tanışmaya çalıştığı bir dönem, ee, anne olmaya adapte olduğu bir dönem, babanın aynı şekilde baba olmaya adapte olduğu bir dönem ve hayatlarına aldıkları yeni bir sorumluluğa uyum sağlamaya çalıştıkları bir dönem. Böyle bir döneme de hazırlık olması açısından doğuma hazırlık eğitimlerinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani aslında burada eğitimin amacı Kişinin kendi içgüdülerine güvenebilmesini sağlamak, yapabileceğini görmek ve bunu deneyimlemek. Ve bunun dışında doğuma hazırlık eğitimleri neler katar? Birincisi ve benim çok önemsediğim noktalardan bir tanesi nefes. Nefes çalışmalarıyla ilgili farkındalık ve pratikler. Yaptığımız doğuma hazırlık eğitimlerinde mutlaka nefes pratikleri yapıyoruz. Ve bunların siz de ses kayıtlarını alıp daha sonra kendiniz kullanabilirsiniz, hayatınıza katabilirsiniz. Çünkü gerçekten doğumda sizin en büyük destekçiniz nefes olacaktır. Aynen bir doula gibi. Doğumda kesintisiz destek sağlayan tek kişi doula'dır ve diğeri de nefestir. Dolayısıyla nefes tekniklerini bilmek, doğru nefes alıp verebilmeyi bilmek ve nefesin doğumunuza neler katabileceğini fark edebilmek için de aslında doğuma hazırlık eğitimleri çok kıymetlidir. Peki doğuma hazırlık eğitimi aldım, bu yeterli mi? Yani doğuma hazırlık eğitimi aldım ve bitti mi her şey? Ben harika doğal bir doğum gerçekleştirebilecek miyim derseniz işte orada biraz durup soluklanmak gerektiğini düşünüyorum. Sadece bu eğitimi almak yeterli değil bence. Bunun dışında ebeveynlerin kendi gayretleri, okumaları, araştırmaları ve emek harcamaları da çok önemlidir. Çünkü doğuma hazırlık eğitimini aldınız, oradaki farkındalıkların farkına vardınız. Eğer bunu hastaneniz bu imkanları size sunacak mı, sunmayacak mı, doktorunuz buna yardımcı olacak mı, olmayacak mı? Bunun cevaplarını bulmazsanız yine aslında o eğitimi almış olmakla almamış olmak arasında bir fark olmayacaktır. Dolayısıyla bu eğitimler aslında bir farkındalık çalışmasıdır. Sizin doğumdan önce, çünkü doğum anında bir şey fark etseniz de orada eyleme geçmek ve bir şeyi değiştirmek çok zor. Örneğin doğum başladığında öğrendiniz ki doktorunuz rutin olarak epizyo açıyor. Siz artık o dakikada bunu değiştiremezsiniz. Ancak doğuma hazırlık eğitiminde bunu öğrendiyseniz ve bunu doktorunuzla doğum öncesinde konuştuysanız, belki doktorunuz sizin fikrinizi kabul edebilir ya da siz bu doktoru bana uygun değil deyip ya başka bir doktor arayışına girebilirsiniz. İşte o zaman çözüm mümkün olur. O yüzden burada ebeveynlerin sorumluluk alması çok önemlidir ve hangi sorumlulukları alacağınız, hangi sınırlara kadar sizin aktif olmanız gerektiği, nerelerde belki de durmanız gerektiği, bunların farkındalığı doğuma hazırlık eğitimleri sayesinde karşılanır. Ve bir diğer önemli noktalardan bir tanesi de doğuma hazırlık eğitimlerine sadece anne katılsa olur mu? Bu da sıklıkla e, duyduğum sorulardan bir tanesi. Sadece anne katılsa, baba katılmasa olur mu? Ben deneyimlerimden yola çıkarak bu soruya cevap vermek istiyorum. Benim açtığım doğuma hazırlık eğitimlerinde sadece annelere olan gruplarda açtım. Annelerin ve babaların ortak olduğu gruplarda açtım. Her iki grubu da gördüm ve deneyimledim.
Ve şunu gördüm aslında sonunda, doğuma hazırlık eğitimi kesinlikle e, ebeveynlerin bence birlikte katılması gereken bir eğitim. E, neden? Çünkü bu eğitimlerle birlikte o eğitime katılan kişide ciddi bir farkındalık oluşuyor. Ve dolayısıyla eğer e, babada bununla ilgili hiçbir farkındalık oluşmamışsa, sadece annede bu farkındalık oluşmuşsa o makas açılıyor. Yani anne ve babanın beklentileri, doğumdan beklentileri noktasındaki makas açılıyor ve birbirlerini anlamaları aslında biraz daha zorlaşıyor. Ben bunu gördüm. O yüzden anne ve baba bu eğitime birlikte katılırlarsa, çünkü bu ve nihayetinde de birlikte alınması gereken bir sorumluluk, çok daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Özellikle baba doğuma katılacaksa mutlaka ve mutlaka birlikte alınması gerektiği taraftarıyım. Ve yaşadığım deneyimlerde şunu da gördüm. Ee, baba mesela kesinlikle ben doğuma katılamam diyen bir babanın doğuma hazırlık eğitimi aldıktan sonra aa aslında gözümde büyütülecek bir şey değilmiş deyip doğuma katıldığını ve katıldıktan sonra da e, o kişilerle görüşme yaptığımda iyi deneyimlerini, güzel deneyimlerini bana anlattıklarını gördüm. O yüzden e, belki de böyle eşinizin çekinceleri varsa doğuma katılmakla ilgili, bazen tam tersi de oluyor. Baba katılmak istiyor ancak anne hiçbir şekilde babayı doğuma katmak istemiyor. Böyle durumlarda birlikte alınacak bir doğuma hazırlık eğitimiyle birlikte aslında süreci değerlendirmek daha sağlıklı olacaktır diye düşünüyorum ve deneyimlerimden de yola çıkarak buna inanıyorum. Ve bir diğer önemli sorulardan bir tanesi, kaçıncı haftada doğuma hazırlık eğitimi almalıyım? Bu noktada e, bu eğitimleri veren e, kurumlar ya da bireysel olarak kişiler hafta belirtenlere denk geliyorum. Yani şu haftadan itibaren eğitimimize katılabilirsiniz noktasında. Ben şahsi fikrimi söyleyeceğim ve çokça da doğuma hazırlık eğitimi açtım. Çok fazla anne baba adayıyla çalıştım. Bu deneyimlerimden yola çıkarak diyorum ki bence bunun standart bir haftası yoktur. O aile hangi haftada ihtiyaç duyarlarsa o haftada eğitim almaları çok daha iyidir. Bu çünkü çok bireysel bir yolculuk. Herkesin hamilelik süreci de, doğum süreci de, doğumu algılama şekli de çok farklı. Yine deneyimlerimden yola çıkarak bir örnek üzerinden bu konuyu şöyle anlatmak isterim. Açmış olduğum eğitimlerden bir tanesine e, aynı haftalarda iki tane gebe başvurdu. İkisi de altıncı hafta civarındaydı. Yani altı yedi aralığındaydı. Çok yakındı, yani aralarında bir iki gün vardı. Ben doğuma hazırlık eğitimine başvuran anne ve baba adaylarıyla mutlaka yazışarak da olsa bir iletişimde oluyorum ve süreçlerini anlamaya çalışıyorum.
Bu iki e, hamilenin de süreçlerini anlamaya çalıştığımda yaptığım yazışmalar sonucunda bir tanesine eğitime katılabilirsiniz, bekliyorum siz dedim. Bir tanesine siz daha ileriki haftalarda katılsanız da olabilir dedim. Bakın ikisinin de haftası aynıydı aslında. Yani altıncı haftada bir hamile katılabiliyorsa diğer hamileye neden diğer haftaları bekleyebilirsiniz, diğer eğitimi bekleyebilirsiniz dedim. Çünkü burada kişisel ihtiyaçlar ortaya çıkıyor. Ve o anne adayının, o baba adayının tavrı, tarzı ve yaklaşımı, ihtiyaçlarıyla diğerininki aynı olmayabilir. Tabii ki ben burada biraz daha psikolojik danışman kimliğimden faydalanarak bu süreci yönetiyorum. Aslında biraz mini bir danışmanlık vermiş oluyorum orada ve danışanımı dinliyorum. Onun ihtiyaçlarını anlamaya çalışıyorum. O yüzden bazen altıncı haftadaki bir hamileye evet buyurun eğitime katılın derken başka bir hamileye siz bir sonrakinde bekleyebilirsiniz, acelesi yok diyebiliyorum. Dolayısıyla burada sizin eğitimi alacağınız kurumla ya da bu eğitimi veren bir bireyse ya da bir kurumsa onunla yapacağınız iletişim, onunla kuracağınız iletişim, soracağınız sorular ve alacağınız yanıtlar bence çok büyük önem kazanmakta. Peki burada e, kurum diyorum. E, belki şunu da belirtmem gerekir. Doğuma hazırlık eğitimlerinin daha bağımsız kurumlardan ya da bireylerden alınması gerektiği taraftarıyım. Hastanelerden, hastaneler de doğuma hazırlık eğitimleri açıyor. Ancak onlar biraz daha kısa süreli ve kapsamları daha kısa olan eğitimler oluyor. E, belki şu anda devlet hastanelerinde e, gebe okulları olan hastaneler oldu. Onlar daha detaylı eğitim veriyorlar. Ancak yine de bu eğitimlerin biraz daha bağımsız kuruluşlardan alınması taraftarıyım. Bunu belirtebilirim. Onun dışında yine sıklıkla gelen sorulardan bir tanesi şu. Bireysel doğuma hazırlık eğitimi mi alalım? Gruba, grupla yapılan doğuma hazırlık eğitimlerine mi katılalım? Burada yine ben kişilerin ihtiyaçlarına göre bu soruya cevap veriyorum. Grupla yapılan doğuma hazırlık eğitimlerinin de çok büyük katkıları var. O grupta tanışan anne babalar daha sonra arkadaş olabiliyorlar. Birbirlerinin süreçlerine şahit olabiliyorlar. E, ve ben de bunu kendi gruplarımdan gözlemliyorum ve deneyimliyorum. Daha önce açtığım gruplardaki annelerin tanışıp daha sonra birbirleriyle görüştüklerini, hamilelik süreçlerini paylaşabildiklerini ya da doğumları gerçekleştirdikten sonra bebeklerini birlikte büyütebildiklerini gördüm. E, grupla alınan eğitimlerin böyle faydaları var. Bireysel alınan eğitimlerin de şöyle bir faydası var. Eğer sizin doğumla ilgili ciddi korkularınız ve kaygılarınız varsa, belki daha öncesinde doğumla ilgili bir travmatik bir durum varsa, Doğumla ilgili büyük endişeleriniz varsa ben böyle bir durumda bireysel doğuma hazırlık eğitimini tavsiye ediyorum. E, ve ben yine burada verdiğim eğitimlerde aslında birazcık daha psikolojik danışman kimliğimden de faydalanarak anneye ve babaya yardımcı oluyorum. Biraz danışmanlık, biraz doğuma hazırlık eğitimi şeklinde bu sürecimi götürüyorum. Çünkü bazen öyle korkularımız, kaygılarımız ya da travmalarımız olabilir ki bunu grup, grup içerisinde açmak istemeyebiliriz ya da o grup içerisinde açmak bunun yeri olmayabilir. O yüzden böyle durumlarda daha çok bireysel grup e, doğuma hazırlık eğitimini tavsiye ediyorum. Ancak amacımız sadece bilgilenmekse, farkındalık kazanmaksa o zaman grupla olanlar daha tatlı olacaktır dediğim gibi. Başkalarıyla tanışma, onların da süreçlerine şahit olma ihtimaliniz doğacaktır. Ve yine sıklıkla gelen sorulardan bir tanesi, online doğuma hazırlık eğitimleri faydalı olur mu? Online doğuma hazırlık eğitimi e, muhakkak ki anneye ve babaya faydası olan bir süreç. E, ancak eğer imkanı varsa annenin ve babanın, ben, benim tavsiyem, birinci öncelikli tavsiyem yüz yüze eğitim alınmasından yanayım. Ancak böyle bir imkan yoksa e, doğuma hazırlık eğitimi e, alabilmek için bulunduğumuz şehirde e, böyle biri yoksa, e, böyle bir imkanımız yoksa ya da herhangi bir sebepten dolayı biz katılamıyorsak o zaman online eğitimde mümkün. Daha önce online eğitimi de denedim. Grup olarak da, bireysel olarak da denedim. E, sadece şu var, e, orada o kişiye dokunamıyorsunuz. O duygu geçişlerinde bazen biraz e, eksiklikler olabiliyor diyebilirim. E, çünkü ben dokunmayı, o iletişim kurmayı çok önemsiyorum. O yüzden benim birinci önceliğim e, yüz yüze yapılan e, doğuma hazırlık eğitimleri. Ancak bu mümkün değilse de o zaman hiç almamak yerine mutlaka ve mutlaka online doğuma hazırlık eğitimi almakta fayda var diye düşünüyorum. Ben şahsım adına oradaki süreleri biraz daha uzun tutuyorum. E, zaten genellikle daha bireysel olarak e, bu eğitimleri yapıyorum. Ve orada aileyi daha çok dinlemek, onların ihtiyaçlarını daha çok anlamak ve olabildiğince ben anlatırken onların da konuya katılmasını teşvik ediyorum. Ve böylece daha aktif bir süreç oluyor. Belki yüz yüze kadar aktif olmasa da yine ona çok yakın bir seviyeye gelmiş oluyor. Bunların dışında ebeveynlere okuyarak da bu sürece hazırlanmalarını tavsiye ediyorum. Ee, özellikle bu alanda yazılmış e, güzel kitaplar, kaynaklar, bunları okumak. Yine e, en başta söylediğim şeye dönmek istiyorum aslında. Bunları okurken biz kendi içgüdülerimize ulaşabilmek için, kendi içgüdülerimizi açığa çıkarabilmek için bunların hepsini yapıyoruz. Her kadının doğasında doğurabilmek var. Her bebeğin doğasında doğabilmek var.
Yaptığımız tüm bu çalışmalar, doğuma hazırlık eğitimleri, okumalar, deneyimler, pratikler aslında bu içimizde var olan gücü ortaya çıkarmaya yönelik. O yüzden sizler de e, dilerseniz bu süreci okuyarak, araştırarak da kendinize katkılarda bulunabilirsiniz. Ama mutlaka ve mutlaka yapmayın diyeceğim bir şey var. Fark ettiyseniz şu ana kadar anlattığım her şeyi opsiyonlu olarak anlattım. Ancak burada e, çok önemli kırmızı bir çizgim var ki bu da mutlaka yapmamanız gereken şey. O da başkalarının doğum hikayelerini dinlemek. Lütfen başkalarının doğum hikayesini dinlemeyin. Biliyorum ve farkındayım ki çok cazip. Yani, e, siz hamilesiniz, doğum yapacaksınız ve sizden önce bu doğumu yapmış biri var. Acaba o ne deneyimlemiş, o ne yaşamış? İşte bunu merak ederek sorduğumuz soruların karşılığında genellikle olumsuz e, durumlarla karşılaşıyoruz. Doğum hikayesini güzel anlatan insan sayısı maalesef ki çok az. Genellikle anlatılan doğum öykülerinde travma var, korku var, acı var, sancı var. Ancak şunu unutmamak gerekir ki bu onun doğum hikayesi. Her doğum yolculuğu biriciktir ve özeldir. Eğer bir kadın on kez doğum yapacak olsa on doğumu da birbirinden farklı olacaktır. Farklı yolculuklar seyredilecek ve farklı şekilde sonuçlanacaktır. Bir kadının on doğum yapsa onu dahi farklıyken başka bir kadınla doğumu kıyaslamanın hiçbir anlamı yoktur. O yüzden size mutlaka yapmamanız gerekenler listesine büyük harflerle bunu yazmak istiyorum. Lütfen hiç kimsenin doğum hikayesini dinlemeyin. Eğer mutlaka doğum hikayesi öğrenmek istiyorsanız Ina May'in bununla ilgili yazdığı çok güzel bir kitap var ve onun içerisinde pozitif doğum hikayeleri var. Bunu alıp okuyabilirsiniz. Ben çok keyifle okudum. Okurken bitmesin dediğim kitaplardan bir tanesiydi. Bunu da okuyarak mutlaka bir doğum öyküsü duymak istiyorsanız bunu duyabilirsiniz. Ve eğer sizi maruz bırakırlarsa böyle bir şeye, yani dinlemek istemediğiniz halde olumsuz doğum öykülerine maruz bırakırlarsa lütfen dinlemek istemediğinizi belirtin. Ya da dinlerseniz, dinlemek zorunda kalırsanız da şunu kendinize telkinde bulunun. Bu onun doğum hikayesiydi, benim doğum hikayem değildi. Doğuma hazırlık eğitimleriyle ilgili bu, bu bilgileri vermek istedim. Ve aynı zamanda bunlarla ilgili bilgileri ve kaynakları paylaştığım bir sayfam var Instagram'da. Baby Doula Mother.
Baby Doula Mother. Baby Doula Mother sayfasında bu konuyla ilgili yazılmış yazılar, e, kitap tavsiyeleri ve daha önce yapmış olduğum doğuma hazırlık eğitimlerinden eğitimlerine katılmış ebeveynlerin yorumlarını da bulabilirsiniz. Oraya da göz atıp oradaki bilgilerden de faydalanabilirsiniz. Diliyorum ki herkesin doğumu su gibi akan güzel bir doğum olur. Güzel anılarla hatırlanılan bir doğum olur. Ve diliyorum ki herkesin ebeveynlik süreci harika, mutlu, keyifli anılarla dolu olur. Herkese sevgilerimi gönderiyorum. Hoşça kalın.